Bu videoda todo güncelleme işlemini yapacağız. Type def'imizi oluşturalım. Mutation kısmında oluşturacağım. Todo ekleyi kopyalıyorum. Todo silin hemen altına yapıştırdım. Adını todo güncelle olarak değiştirdim. Başlık, açıklama ve tarih bilgisini aynı şekilde alacağız. Ekle gibi olacak. Bir farkla hangi todo'nun ekleneceğini I D'ye göre belirleyeceğiz. Yani burada bir de I D bilgisini parametre olarak alıyorum. Güncellenen todo'yu da geriye döndürüyoruz. Resolver kısmına geçtiğimizde todo güncelle fonksiyonunu yazalım. Evet, todo silin hemen altında todo güncelle diyorum. Şöyle iki nokta üst üste asenkron bir fonksiyon, route bilgisi ve arguments bilgisi olsun. Tabi burada şöyle bir durum gerçekleşebilir. Güncelleme yapacağımız todo'nun sadece başlık kısmını değiştirebiliriz. Sadece açıklama kısmını değiştirebiliriz. Bunu yaparken bir kontrol yapmamız gerekecek. Önce argümanlar içerisinden I D, başlık, açıklama ve tarih bilgilerini alalım. Const diyorum, süslü parantez, I D olarak, başlık olarak, açıklama olarak ve tarih olarak argümanlardan bilgileri çekiyorum. Daha sonra güncellenecek diye şöyle bir nesne oluşturuyorum. Boş bir nesne. Bu nesnenin içerisinde başlık, açıklama, tarih olacak. Bir kontrol ile bunları güncelleyelim. Öncelikle başlığa bakıyorum. Eğer başlık boş geçilmemişse, undefined değilse, bu ne demek oluyor? Başlığı güncellemek istiyorum. Güncellenecek nokta başlık diyeceğiz. Eşittir argümandan gelen başlık. Boş da geçilebilir. Boş geçildi ise bu if'in içine girmeyecek ve güncellenmeyecek başlık değerimiz. Aynı şekilde açıklama ve tarih içinde kontrol yapmamız gerekecek. Açıklama eğer undefined değilse güncellenecek nokta açıklama eşittir açıklama. Tarih undefined değilse güncellenecek nokta tarih eşittir tarih. Bunları yaptıktan sonra güncellenecek nesnemiz oluşacak. Find, e, find by I D and update ile I D'sini verdiğimiz todo'yu yeni güncellenecek nesnesine değiştireceğiz. O zaman ben şöyle const todo diyorum.
Bir sabite aktaracağım. Döndürme işlemini yapacağımızdan dolayı to do modelini kullanarak find by I D and update diyeceğim. İlk parametrede I D isteyecek. Benim I D değerim I D oluyor. Güncellenecek olan update nesnesini isteyecek. Bunu da güncellenecek olarak veriyorum. Bir de option değerimiz var. Burada da new true şeklinde düzenleyeceğiz option'ımızı. Böylece güncelleme işlemi gerçekleşecek ve bize to do dönecek. Return to do diyerek de typeDef olarak belirlediğimiz geri dönüş değerini belirtmiş oluyorum. Şimdi bunu test edebiliriz. Test etmek için mutation kısmına geliyorum. To do güncelle diyeceğim. Başlık ve I D bilgisi döndürülsün. Ya da şöyle yapalım. Hepsini döndürelim. Açıklama ve tarih. To do güncellenin parametresi vardı. I D verelim. Şöyle iki nokta üst üste boş geçtim şimdilik. Başlık verirsek değişmesini istediğimiz şeyi yazıyoruz. Güncellenen başlık diyeceğim. Ve diğerlerini boş bırakacağım. Burada todo'lar getir diyelim. Query çalıştıralım. Yeni todo'nun şöyle I D'sini alıyorum. Buradaki I D içerisine verdim ve to do güncelle mutation'ını çalıştırdım. Tekrar todo'lar getireli yapalım. Güncellenen todo'muz burada ama tekrar çalıştıralım. Todo'lar getir çalıştı. Güncellenen başlık olarak başlığımız değişti. Burada açıklamayı değiştirmek istersek, yeni to do iki kalsın dersek I D'yi vermemiz ve açıklama alanını değiştirmemiz gerekiyor. To do güncelleyi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi açıklama kısmında güncellenen açıklama yazıyor. Başlık kısmında da yeni to do iki yazıyor. Böylece uygulamamızın server kısmını tamamlamış olduk. GraphQL ile mutation'larımızı ve query'lerimizi oluşturduk. Bundan sonra client kısmında React ile bu query ve mutation'lara erişeceğiz ve client tarafında kodlarımızı yazacağız.